Şimdi ASUS'un Computex'te duyurduğu yeni anakartları içinde Intel'in yeni X299 serisi için çıkarttığı en üst seviye anakart var. Rampage 6 Extreme bu. Bu aynı zamanda daha overclockçular için Rampage'ın Apex modelini de çıkartmıştı. Ama bu Extreme modeli. Bu modelin en büyük özelliklerinden, en ilginç yanlarından bir tanesi gördüğünüz gibi şu alt tarafta PCI Express yuvalarının çevresini saran komple bir şeyi var, bir kapak var. Hem bu M2 yuvalarını ve X299 chipsetini soğutuyor. Hem de şeyin çevresini koruyor, PCI Express yuvalarının çevresini. Burada Asus çok enteresan bir şey yapmış. Bu kapağın kendisi metal gibi gözüküyor ama metal değil. Aşağıdan aydınlatma geldikçe kapağın arkası altından böyle sci-fi temalı böyle ışıklar sarmaya başlıyor ve aşağısı hafif transparan oluyor. Yani bu aslında daha plastik bir şey, sert plastik ve arkası transparan. Şurada bir video yuvası var. Bu şu parçayı çıkartabilmek için ki aşağıdaki M2'ye ulaşabilirsiniz cihazın tümünü sökmeden. Anakartın diğer bir özelliği 10 gigabit per second network desteği olması. Üzerinde şu arka tarafında muhtemelen göremiyorsunuz ama shield parçasının arkasında 3 tane anten yuvası var. Yani diyebiliriz ki şey olarak da kablosuz ağ olarak da oldukça gelişmiş bir ürün. 8 tane DIMM soketi var ama ekstradan diğer Strix X299 Strix'te olmayan DIMM 2 soketi var. DIMM 2 soketine şey takarak, ek parça takarak 2 tane M.2 SSD takabiliyorsunuz. Onunla birlikte toplamda cihaza 4 tane M.2 takabiliyorsunuz. Bu da hani eğer şey yapmak istiyorsanız, SSD'lerden RAID yapmak istiyorsanız size bunu sağlıyor. X299 chipsetinin özelliklerinden bir tanesi artık Intel işlemci üzerinden sizin SSD'lerinizin ya da hard disk SSD'lerinizin RAID'ini ayarlamanızı sağlıyor. Bu da sizin RAID performansınızı arttırıyor. Dün bunun bir demosunu bize yaptılar. 4 tane SSD'yi işlemci üzerinden kontrol ettikleri zaman saniyede 13 GB okuma hızına ulaşabiliyorsunuz ki bu da yani şeyi düşünüyor. Herhangi bir oyunun herhangi bir bölümünün 1 saniyede 2 saniyede açılabilmesi tabii bu SSD'den okuma hızı olarak aynı zamanda şeyinde ekran kartında bunu işlemesi gerekiyor. Ama oyunların çok daha hızlı açılması, bölümlerin hızlı değişmesi demek. Ama burada tek bir problem var. Bu teknolojiyi kullanabilmek için küçük bir donanım anahtarı almanız gerekiyor. Intel niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum.
Burada görmüyorum. Dün o donanım anahtarını bize gösterdiler. Küçücük bir jumper kafası gibi bir şey. Buradaki soketlerden bir tanesine takıyorsunuz. Onu taktığınız zaman bu özellik aktif hale geliyor. O anahtarın da iki modeli var. Bir tanesi 100 dolar, bir tanesi 250 dolar. Bu bütün X299'larda olacak bir şey. Eğer siz işlemci kontrollü RAID yapmak istiyorsanız böyle bir anahtar almak, Intel'e ekstradan böyle bir para vermek zorundasınız. Niye bilmiyorum, ben de çok anlamış değilim. Herhalde Intel de süreç içinde bunu bize açıklayacaktır. Onun dışında hani bir anakartta bekleyebileceğiniz her şeye sahip olan, özellikle yeni işte Supreme X-Fi ses özelliği olan, bir ton USB yuvası olan, USB-C yuvası olan çok güzel bir anakart. Henüz fiyatı, çıkış tarihini bilmiyoruz. Ama muhtemelen Asus'un bu dönemde çıkartacağı anakartlar içinde en pahalı olan modellerden bir tanesi olacak. Hani en yükseğini almak isteyenler için. Strix'le farkı ne? Hani yani çünkü muhtemelen Strix çok daha ucuz olacak. Niye Strix almayayım, bunu alayım derseniz bir sebebi DIMM 2 yuvası olması olabilir. Eğer ihtiyacınız varsa DIMM 2 yuvasına bunu tercih edebilirsiniz. İkincisi, ben hani bilirsiniz çok böyle ışıktır, yanardır, dönerdir çok delisi değilim ama şu parça özellikle değişik gözüküyor. Hani böyle azıcık modding yapan, camlı kasalar yapan, kasasının içini göstermek isteyenler şu iki parçadaki aydınlatmaları görünce biraz akılları gidebilir. Onun dışında zaten Strix sizin bütün ihtiyacınızı görecek bir anakarttır. Bu da böyle, Rampage 6 Extreme'de böyle. Anakartları da gördük. Bakayım daha başka ne ürünler kaldı, dolaşmaya devam edelim.